Arkadaşlar benim videom kesilmişti. Boş verin.
Ha, kesilmiş değil, kapattı.
Evet, kapattım salak gibi.
Uhu.
Neyse. Burada Ahmet Burak var işte, açıklamaya yazalım kanalını bakarsanız. Daha ilk videosu Ahmet Burak'ın bu olacak.
Evet. Happy Mabo.
Biz ne yapacağımızı anlamadık bu arada.
Ben anladım aga. Bak şu sağda şeyler yazıyor.
Aga sen otur, ben sana yam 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 vereceğim.
Sen
Şimdi yam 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 yiyelim.
Refill the generator diyor.
Jeneratörü doldurun.
Durun hemen dolduralım. Şurada herhalde. Aa. Tamam. Bende noodle var.
Babanın ne dediğini duyun.
What the? Kapı çaldı. I wonder where is calling to the outside. Dışarı baksanıza diyor. Değil mi?
Evet. Ben noodle alacağım.
Bana bak. It will also check.
Ben bir de su alacağım ki susuzluğum geldiğinde şey.
Aha, elektrikler gitti.
Ay babaanne.
Şaka yapma.
Bak su al aga. Su doldur. Şuradan su al. Birazdan baba çıldıracak. Spoiler verdim ama.
Olur. Bu baba çıldıracak mı?
Evet baba.
Ben şu an ne diyor?
Baban kızgın olur. Onu da yatacağınız diyor.
Saat 9 PM oldu ben. Bunu pişirene kadar 10 olacak. Beni bekle, beni bekle. Baba gitti. Baba bay bay. Gel yukarı çıkalım ya, yatmayalım.
Hı.
Full oyun oynayalım. Among Us. No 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 no. Babam jeneratörü patlatacak birazdan herhalde.
<laughs> Gel burada gel.
Kamera beni çekiyor mu? Al sana. No. Aa, benim oyun gitti. Ekran gitti.
Bak böyle yapacaksın. Tada!
Like baba.
Mert her şeyi çözer arkadaşlar. Ben baba proyum.
Evet. Ben oynuyorum.
Bir şey bir şey kapat diyor.
Jumpscare. Ne diyor? Turn on air con. Air hava bir şey. Ben video çıkıyorum. Aynı şey yapacağız şimdi. Gel.
Video açık değil mi cidden?
Cidden. Açık değil. Annemle babam bizi dışarı bırakacak.
Me and your mother will be leaving now. Remember what we told you. Don't open the door for any strangers.
Shut up baba.
Keep the noise down, curtains closed, and make sure you do those chores.
Sakalını kes. Pembe saçlı anne. Kel kafan olsun.
Benim gözükmüyor arkadaşlar. Ahmet Burak'ın bakıyoruz.
Hey.
Biz niye bu kadar küçüğüz?
Biz bebeğiz. Annem bizi bıraktı. Şimdi bak şu üstteki görevleri yapacağız. Bak.
Biz nasıl
Şeffaf boşluk gibi şeyler var. Ona tıklayıp saklanabiliyorsun. Yatakların altına saklanabiliyorsun. Şimdi ilk önce şuraları bir yapalım. Gel sen de al fırça.
Peki buradan nasıl çıkacağım?
Bu görev. Ha şurada iki tane daha varmış. Bitti. Şimdi çöpleri dışarı at var.
Bir şey yapamam yani insan var görüyorsun.
Ya çöpleri dışarı at burada. Evet.
Ben buna nasıl dokunacağım Ahmet? Hah, aldım.
Olabilir. Kapıyı aç. Burada köpecik var.
Ben buraya zıplama yok değil mi?
Yok. Çöp nerede ya?
Ben şu pili aldım.
Hiçbir şey bir zerre.
Iy, buraya yapmış.
Bok. Tamam.
Biz bebeğiz, niye böyle şeyler yapıyoruz?
Hayır bebek değil mi? Kapı mı çaldı? Abi yardım
Ciddi misin?
Yok. Şaka. Burayı da temizleyelim. Annem her şey, her boku üstümüze attı valla. Terbiyesiz. Saat ne yapıyor Mert?
Yeah.
Wow. Anneme pil.
Elmayla ne yapıyoruz?
Yiyoruz. Order or pizza diyor. Pizza sipariş edeceğiz diyor. Dur. Yardım etsene aga.
Yukarıda bir yerde. Ama ben farklı görevler yapıyorum.
Aga şu merdiveni almam lazım. Sen ne yap söyleyeyim mi? Köpeği besle gel yanıma.
Aga ben şey yapıyorum. Açılmıyor. Aa, benim gözüm bulanıklandı.
Almışım zaten.
Açamıyorum. Şuraya.
Tavuk, tavuk.
Ben şunu nereye koyacağım?
Ne göster.
Şu radar USB'si var.
Oraya tak, şuraya takacağım. Bak. Radar USB takmışsın zaten. Radar USB. Bak şu yerlere saklanabiliyorsun, şu alt yatak altlarına.
Onu kör dedem de biliyor Ahmet Burak.
Ayıp oldu. Şimdi ne diyor sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Bilmiyorum valla. Bana yardım etsene ya.
Oo.
Sana zaten şey. Ya bana diyorum ki bana gel bana gel.
Ahmet ben bir şey yapabiliyorum da yardım edeceğim. Daha oyuna ilk defa girdim.
Bak kağıt, şu kağıtların hepsini alıp bak kağıdı alıp şuraya koyacaksın.
Buna bir bok yapılmıyor. Ya kağıt tutacak bir şeyim mi var Ahmet? Küfür çıkmasın lazım lan.
Apple ye, Apple ye.
Yo USB belleği nereme koyacağım?
Senin şey USB belleği nereden aldın sen?
Nereden bilmiyorum.
Arkadaşlar biz şu görevleri bitirip yeniden geleceğiz. 5 dakikası gitmiş zaten videonun.
Şu köpeğe baksanıza. Çok tatlı. Arkadaşlar biz şu an bütün görevleri yaptık. Kaç dakika?
Şimdi şu bak şu kapıdan gelecek. Orada bize diyor. Sıçtık hadi gel.
Şimdi elektrikler gidecek ve boku yiyeceğiz.
Ne yapacağız?
Bak geldi. Duydun mu sesi?
Duydum. Saklandım ben.
Hırsız!
Ne yapacağız?
Ben de korkuyorum. Çok korkutucu. Sessiz diye konuşuyor. Nasıl gideceğiz?
Nasıl gideceğiz?
Geldi. Ben çıkıyorum. Sen de çıkacak mısın?
Çıkacağım.
Gir. Sakın çıkma burada.
1, 2, 3. Çıktım.
Gel. Gel gel.
Bir tane daha geldi. Oğlum çalın gidin.
Hırsız değil ki.
Ne?
Canavar. Şu anda karşıladığımız şey hırsız değil, canavar. Çık bak göreceksin.
Çıkacağım, <laughs> öleceğim.
Çık. Çık bak. Ben yemiyorum. Benim sen.
Çıkayım mı?
Çık.
Arkadaşlar jump scare gelebilir, ben çıkıyorum.
Çıktı anlamı.
Salak. Çiğ köftesi de varsa zaten ben söyleyebiliyorum. Bunun hiçbir şey yapmama gerek yok ki. Mantıksız yani. Yanlış mıyım?
<gasps>
Arkadaşlar izliyoruz anları.
Sen bana nerede olduğunu göster.
Çevremiz. Ahmet Burak da öldü arkadaşlar.
Çok kötü bir oyundu. Bye bye canım.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Babamız şu an
Dur.
Evet oğlum zaten düşürdük bayağı.
Ne oluyor şu anda?
Babamız bize neden böyle bir şey yapıldı? Ne oldu çocuklarımıza diyor. Ve bitti arkadaşlar. Annemiz gülüyor bize <laughs> diye. Neyse.
Gülüyor muydu?
Evet. Yapıyor böyle. Arkadaşlar bitti.
Seni pislik anne.
Bitti arkadaşlar. Videomuz bitti. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bay bay.